Merhaba, hoş geldiniz. Ayvalık'a hoş geldiniz. Ayvalık'ta güzel bir tabii kurumsal bir firma. Sarıbaş süt ürünleri, zeytin ürünlerini buraya açtınız efendim. Ayvalık niçin Ayvalık?
Artık Ayvalıklıyız ondan.
Öyle mi? Efendim neler yapacağız? Neler var?
Kendi ürettiğimiz bütün özel ürünleri Ayvalıklara buluşturacağız.
Buluşacaksınız.
Tamamı kendi ürünümüz. Hepsi butik ürün. Hepsi özellikli ve nitelikli ürün. Sıradan ürün değil. Zaten Ayvalıklar da bunu fark edecek.
Peki Ayvalık'tan başka bir yerde düşünüyor musunuz?
Yok, zaten bizim merkezimiz Burhaniye. Burhaniye'de var. Edremit'te var. Ayvalık.
Türkiye'nin her yerinde.
Ama en özellikli ürünleri Ayvalık'a hazırladık.
Özel diyorsunuz. Bütün Ayvalıklara duyulur.
Özel Ayvalık'a özel ürünler. Evet.
Evet, Hüseyin Bey sahibi, şirketin sahibi.
Mesela Ayvalık'a özgün koyun sepeti, koyun kellesi, Ayvalık'a özgün yumuşak kelle loru, taze lor. Hepsi özel yani. Ve 6 aydır Ayvalık'a özel ürün hazırladık. Öyle geldik.
Wow.
Davetiyedeki ürünler de çok güzeldi, çok lezzetliydi, farklıydı.
İnşallah. Güzel. Zaten amacımız oydu. Tadımızın farkını göstermek.
Aynen.
Biz hep iddiamız şu tadım,
Evet abi. Herkes şu an Ayvalık'ta merakla bekliyor tabii. Evet.
bizim tadımız farklı.
Çok mersi efendim. Teşekkür ederiz. Evet. Nasıl buldunuz? Evet, aldınız.
Çok güzel, nefis.
Nefis.
Daha evvel de yiyordum.
Ucuz olduğu için mi, kaliteli olduğu için mi?
Kaliteli olduğu için.
Kalite olduğu için. Evet. Hanımefendi almışsınız 3-5 tane. Böyle mükemmel.
Aldık tabii, aldık.
Ne için alıyorsunuz? Yani kalite mi? Ürün.
Kalite çok güzel. Sarıbaş marka çok güzel.
Onu Sarıbaş önem veriyorsunuz değil mi? Takip ediyorsunuz onu.
Tabii ki tabii.
Acayip bir tat. Süper. Çok güzel. Acayip kalabalık var. Açılış saat 12'de olacak. Mükemmel. Herkes tabii Sarıbaş'ı tanıyormuş. Kaliteye önem veriyorlar. Marka önem veriyorlar. Ve aradığınız her şey özel. Sadece Ayvalık'a özel. Tattınız.
Güzel, gayet güzel.
Markaya mı önem veriyorsunuz? Ucuza mı veriyorsunuz? Neye veriyorsunuz? Önem veriyorsunuz? Marka mı? Kalite mi?
Hem kalite hem fiyat.
Fiyat.
İkisi de olması gerekiyor ama burada her ikisi de var. Çok memnunum. Evet.
Çok mersi. Teşekkürler. Efendim. Merhaba, hoş geldiniz. Bir şey söylemek ister misiniz? Saat kaçta açılır, kaçta kapanır burası?
Sabah 8'de açılır, akşam 9.
Evet. Çok neler var? Yani Ayvalık halkına ne söylemek istersiniz? Yani ne tür ürünler var? Değişik ürünler var mı piyasada?
Evet, bütün yöresel ürünlerde zaten yelpazemiz çok geniş. Bütün keçi peyniri, sepet peyniri, onun dışında tulum peynirinin her çeşidi, beyaz peynir, onun dışında yoğurtlarımız var, koyun yoğurdu, inek yoğurdu.
Çok iyi. Fiyatlarda bir şey olacak mı böyle? Her ay böyle bir indirim olacak mı? Veya sadece bugün mü özel indirim?
Tabii ki ay içinde zaten bir haftalık indirim periyodumuz var. Onun dışında Ramazan girişine bir şey planlıyoruz. Onun dışında tabii ki durur girişe göre yaz içinde şeylerimiz olacak, promosyonlarımız olacak.
Sarıbaş'ı takip edin diyoruz.
Evet.
Nerededir? Bedesten Sarıbaş. Var mı? Facebook var mı? Instagram, Facebook.
Evet var.
Nereden takip edebilirler? Ürünleri nereden bakabilirler efendim? Sosyal medyada.
Zaten Sarıbaş Mandıra diye internet sitemiz var aktif olarak olan. Onun dışında Sarıbaş Mandıra diye Facebook sayfamız var.
Oradan da alış yapabiliyor değil mi efendim size?
Tabii oradan siteden alış yapamıyoruz.
Öyle mi? Hı.
Satış yok. Sadece ürünleri takip edebilirler.
Kampanyaları takip edebilirler.
Evet, her şeyi oradan takip edebilirler.
Çok başarılı.
Ya vallahi çok beğendim, bayıldım. Yani Ayvalık'ta açıldıkça benim de içim açılıyor.
Çok güzel, güzel şeyler oluyor değil mi efendim?
Çok güzel, mutluyum yani Ayvalık açısından çok mutluyum.
Çok güzel. Mükemmel. Başka yerde ne kadar? Burada ne kadar?
Kipa'da yine Sarıbaş 28 liraydı. Bugün özel 20 yarı fiyat.
14 lira.
14.
Vay be, görüyorsun işte yarı yarıya fiyatlar böyle.
Yarı bugün özel.
Ayvalık'a geldik, Sarıbaş geldi. Bütün piyasa allak bullak yapacak. Herkes sıkı dursun.
Ben bir senedir, 2 senedir alıyorum Sarıbaş'ı.
Sarıbaş'ı takip ediyorsunuz. Çok iyi.
Tabii canım. Sarıbaş çok güzel.
Mükemmel. Teşekkürler efendim.
Herkese de tavsiye.
Bir yerde.
O ne abla?
35 soka peynirli lorlo.
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Burada 8 lira kilosu. 18 lira kilosu.
Vay be. 35 lira nerede?
35 lira 18 lira.
18 lira. Nedir? Peynir midir bu?
Harika bir şey. Kaymak
Biz de alalım kendimize Sercan.
Aynen.
Kaymak gibi. Evet, çok çok güzel.
Çok iyi.
Herkese meze olarak falan harika.
Wow. Nasıl buluyorsunuz buraya açılması, belediyeler arasında hareket gelmesi, kalite ürün?
Vallahi Ayvalık'a güzel bir mağaza, güzel bir şey sunum yeri açıldı. Kendi üretimi zaten.
Evet, hepsi.
O yüzden gönül ferahlığıyla alıp tüketebileceğimiz güzel bir mekan oldu.
Fiyatları yarı yarıya.
İhtiyaç, tabii ihtiyaç vardı.
Bütün diğer mağazalar bize kızıyordur şimdi şirketler ama o yapacağımız bu. Kendi ürünümüz olduğu için. Teşekkür ederim. Bu kaşar. Ne o? Bu kaşar çok güzel. Değişik kaşar. Bu nedir?
Bu isli peynir.
İsti peyniri. Evet. Çok mersi. Çok mersi. Hı. Harika.
Çok güzel bir mekan kazandı. O yüzden Sarıbaş'ın sahibi Hüseyin Sarıbaş'a çok teşekkür ediyorum. Ayvalık'a böyle bir mekan kazandığı için. Bunlar bizim yerel tatlarımız. Bunlar bizim çok önemli. Her zaman söylüyoruz. Zeytinimiz, peynirimiz bizim çok özel yöremiz. Ve o yüzden bu tatları korumamız adına böyle firmaların ayakta durması, yöresel firmalarımızın, yerel firmalarımızın ayakta durması bizim için çok önemli. Hem zeytin olarak, hem zeytinyağı olarak, hem mandıra ürünlerimiz olarak biz çok özel bir bölgeyiz. Böyle güzel bir dükkan da Ayvalık'a kazandırdığı için Burhaniye Ticaret Odası Başkanı benim de çok yakın dostum olan Hüseyin Sarıbaş'a ve bütün ekibine teşekkür ediyorum.